88 model Şahin aldık.
Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 88 model Şahin aldık. Motor ve fren masrafı vardı. Onları yaptırdık. Aracın kaporta durumu genel olarak güzel. Boyası yeni. Kötü durmuyor. Çürük çarık durumu da yok öyle çok fazla. Üzerinde 5 kol jantlar var. Lastiklerin ölçüleri de 185 55 14. Lastiklerin durumu biraz bitik. Çıkma lastik alacağız onlara. Aracın kaporta durumunu size de bir gösterelim. Boyası düzgün, kordonları da düzgün. Daha kapı ayarları da yapılacak. Bagaj sol tarafı biraz açık. Bir sağ arka çamurluğun şuralarında artık macun izleri mi, patlağı mı bir şeyler var. Bir de sağ kapının kordonunda var. Genel olarak geri kalan yerleri düzgün. Araba aslında çok fazla basık değil ama yolda giderken aşırı sekiyor. Videoda sürerken de video koyacağız, orada izlersiniz. Hiç esneme payı yok. Sadece lastikler esniyor. Aracı aldığımızda Amerikan Park yoktu. Biz Amerikan Park taktırdık. Farlarda xenon var, sislerde de xenon var. Plakalıkta isim yazıyordu. Oraya bant çektik. Plakalığı da değiştireceğiz. Panjuru şu an çok kötü durmuyor ama panjuru da değişebiliriz. Bir sisleri, farları yakayım ben. Arabanın daha dediğim gibi kapı ayarları yapılmadı. Onları da yaptıracağız. Yine de ben size kapının kapanmasını göstereyim. Mikrofondan çektiğimiz için çok fazla kapanırken ses yapabilir. Bu arka kapı biraz kötü kapanıyor. En iyi kapanan kapı bu kapı. Direkt kapanıyor. Kapıların kapanması da bu şekilde. Ayar çekildikten sonra daha da güzel kapanacak. Aracın dış görseli olarak söyleyeceklerimiz bu kadar. Motor yaptırmış demişken bir de kaputu açalım size. Motor kapaklarını sarıya boyadık. Daha güzel bir renk varsa aklınızda yorumlarda yazın, o değiştiririz rengi. Şimdi size bir de aracın içini gösterelim.
Kapı direklerinde öyle çürük yok. En azından yapılmış yani, varsa da önceden. Aslında öyle aşırı bir çatlak yok. Göstersen de oraları. Bir burada var, burada var, bir de burada var. Direksiyonun şuraları kalkmış. Kornası da hatta bazen o yüzden çalmıyor. Direksiyonu değiştireceğiz. Göstergelerde ışıklandırma var. Onların rengini belki değiştiririz. Teybimiz yoktu aldığımızda. Dükkanda bir teyp vardı. Öylesine onu taktık. Buraları kırık. Onları değiştireceğiz. Konsol da öyle çok kötü durumda değil. Güzel. Kol dayama yerimiz biraz kötü. Ona da kaplama yapacağız. Bir marşına basalım arabanın. Arabada şu an gaz ayarı, karbüratör ayarı, normal ayarların hiçbiri yok. Onlar yapılacak bir hafta sonra. Araba gazla benzinle çalışıyor. Bir sıkıntısı yok o konuda. Arabanın koltuklarını da gösterelim size. Bir sol şoför koltuğunda yırtık var. Bu diğer koltuklarda pis. Onları da yıkayacağız. Arabanın detaylı temizlik videosu gelecek. Arka koltuklarda da yırtık yok. Ses sistemi olarak da yukarıda 3 tane hoparlör vardı aldığımızda. Onları bağladık. Bir de bagajda bas amfi var. Onu koyduk. Arabanın bu iç döşemelerinde falan da bir sıkıntı yok. 4 cam da manuel. Doğal olarak. Evet arkadaşlar, arabanın dışında anlatacaklarımız bu kadardı. Arabanın dışında da yapmamızı istediğiniz modifiyeler varsa onları yorumlarda yazın. Arabanın test sürüşünü biz sabah yaptık. Bu videoyu da ona ekleyip yükleriz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Bir kağıt gibi, seninle bir defter, bir kitap gibi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Oğuzhan 1988 model Tofaş ile gezmeye çıktık. Araba bozuk arkadaşlar.
Dur YouTube'dan telifsiz şarkılardan açıyorum.
Araba basık sekiyor arkadaşlar. Kamerayı biraz zor tutuyorum. Yavaşla. Arkadaşlar ciğerli makina. 60 oldu bile.
Gökay'a saplarım oğlum ben.
Kim diyordu gitmiyor diye lan?
Oğlum bu araba dün gitmiyordu, bugün hızlanmış amına.
Şu ibri. Şu ibri. Arkadaşlar burası Ferizli alt yol.
Dayı kaç önce
Gelsin Gökay'a saplayayım.
Yavaş abisi, tamam gaza gelme ya. Arkadaşlar bir projemiz var. BMW motor takabiliriz.
Benim bir tane vardı bildiğim telifsiz çok güzel şarkıda.
Aha bu. Bu da NCS'nin şarkıları hep telifsiz. Eyvah.
Bak hızlı geç.
Evet arkadaşlar.
Sesini dinleyin arkadaşlar.
Mermi mermi.
Hani bir otobana çıkmamız yok mu şuradan?
Benim arabanın ayarları yapılmadı ya.
Ya çık otobana çık şu kavşaktan.
Çok zorlamayın ama.
Arkadaşlar Tofaş'la gezerken böyle şeyler normal. Bir de böyle bir fırlama bir şoför varsa.
B şuradan çık bakayım. BMW olsaydı arkadaşlar kimse tepki göstermezdi Tofaş olduğu için. Gösterdiler. Kavşakta yanlamayacak çünkü yanlamayı bilmiyor.
Kamera var arkadaşlar burada.
Kamera var yukarıda, o yüzden yanlamayacak arkadaşlar.
Sen konuşma sonra.
Arkadaşlar. Kabloyu çek oğlum.
Her yerden sen.
Mermi mermi. Gökay Telci'ye meydan okuyoruz buradan. Yavaş kardeşim, tamam tamam arkadaşlar gördünüz.
Kırmızı yan, kırmızı yan.
Sağa çek de arabayı yerleyelim. Araba yandı arkadaşlar.
Ne oluyor lan?
Harbi yandı araba. Çek sağa, istop edecek şimdi.
Bir de ses sistemini gösterelim kardeşim. Aynayı çek oğlum, aynayı çek.
Ufak çaplı yanlama videosu.
Karşıya mı geçeceğim?
Oğlum yanlama motor işi bittikten sonra.
Aman ha basmışsın ha yanlamışsın ya. Doğru, zorluyorsun ama.
Bak zorlanmıyorum.
Bu araba açılmış ya, ben sana söyleyeyim. Ya da ibresi yanlış.
Hayır.
Bayır yukarı Bora 100 yapmıyor, Tofaş yapıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar yakında Bora vs Tofaş gelecek.
Bazı yok mu oğlum?
Takipte kalın.
Şahin vs Doğan.
Depo fullemesine otobana çıkacağız arkadaşlar. Volkswagen Bora. Yüklü ama arkadaşlar. Yazılım attırdık. Kullanıcı direksiyonu aynı gördüğünüz şekilde çeviriyorsunuz. Kronik rahatsızlık. Direksiyon çek oğlum çevirirken şimdi.
O Tofaş çiçeği.
Top sahasının oraya bir gitsene kanka. Oğuz.
Ya uğraşamam.
Bak gördünüz böyle çeviriyorlar direksiyonu.
Sıfır.
Çatapat. Volkswagen'in yeni çıkardığı arabaya bak, önü Passat gibi amına.
Ha. Arkadaşlar buradan Akşit Garaj'a sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bize garajı açtığı için. Mücahit Akşit'e buradan selam olsun. Muzaffer Akşit kalbimizdesin.
Tamam kapat. Kapat ya, kapat, şarkı açtım.
Evet arkadaşlar, Akşit Garaj. Buraya da Mücahit abinin numarasını bıraktım. Arayıp rahatsız edebilirsiniz.